Değerli kardeşlerim, Ayasofya-i Kebir Camii hakkında bilgi vermek istiyorum. İstanbul Fatih'te ve Sultanahmet Camisi'ne komşu olan bu Ayasofya-i Kebir Camisi, biz şimdi cami diyoruz, İlk olarak kilise olarak inşa edildi. Bu şu anki haliyle üçüncü halinde, yani üç defa tahrip edildi, yakıldı, yıkıldı ve üçüncü olarak inşa edildi. Şu hali üçüncü inşa edilmiş hali. İlk olarak 360 yılında Roma İmparatoru 1. Konstantin tarafından inşa edildi. Ve ondan sonra bu kilise 1090 sene kilise olarak görev yaptı. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethedince burayı camiye çevirdi. Ve o günden sonra da 481 yıl cami olarak görev yaptı. 1934 yılına kadar, 1934 yılında yeniden çıkarılan bir kararname ile bu Cami-i Şerif Ayasofya müze haline çevrildi. Yani 481 sene ibadet edilen o camiyi müzeye çevirdiler. Ta ki ne zamana kadar? 2020 yılına kadar. 2020 yılında yeniden bir kararname ile bu Ayasofya Kebir Camisi camiye çevrildi. Müzesi camiye çevrildi. Şu an cami olarak bütün müminlerin ziyaret ettiği, manevi atmosferinin oldukça yüksek olduğu, gerçekten Sultan Ahmet Camisi'nin yanında olmasına rağmen çok müthiş bir mimari ve görsel güzelliği var. Bu camiyi bütün herkesin ziyaret etmesini isterim. Tabii şu anda aynı zamanda bu cami bir de tadilata alındı. 50 yıl süre itibariyle bu şu manaya geliyor. 50 yıl bu camiyi daha kimse kiliseye çeviremez. Ondan sonra da Allah büyük. Görüşmek üzere. İyi günler.